Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular, Kelebekçiler ailesi. Hepinize merhaba. Bugün muhabbet üretim salmasına geldik arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ilkten böyle ufaktan. Hepsi numaralı. Bu ne oluyor abi? Bu da mı muhabbet?
Bu bu muhabbet değil. Bu gökkuşağı ispinozu diyorlar bunun. E, iki şeysi var. Bunlar renkli olanlar gökkuşağı ispinozu. Şöyle he he, gökkuşağı.
Bunlar gökkuşağı mı oluyor?
O da işte böyle renkli olduklarından dolayı. Şunlara da zebra diyorlar.
Zebra.
He he, zebra ispinozu.
Bunlar tek mi eşli mi?
Eşli bunlar da eşe atacağım, o yüzden ayırdım biraz kızışsınlar diye.
Arkadaşlar yerinde durmuyorlar ki, fare gibiler ya.
Altta da ya bir yavrusuyla dişisi de altta.
Ey şunlara bak be.
Aha.
Çok küçük bunlar be.
İşte bunlar bu kadar büyüyor. Fazla büyümüyor zaten. Heh.
Bunlar takım bunlar mı hepsi mi?
Yok, o erkek tek, bu ikisi şu altlı üstlü, onlar takım.
Bu erkek mi? Ha, bunlar takım olacak.
He, de işte kız, aynen kızışsınlar diye ayırdım, bir on beş gün sonra atacağım eşe.
Dişili erkekli. Maşallah. Arkadaşlar Murat abi kuşçuluktan sonra işte böyle muhabbet üretimine geçti.
Bunlar da yeni çıkan yavrularım.
Bunlar yeni çıkan yavrular değil mi daha?
Daha on beş günlük yavrularım bunlar.
Maşallah. Anne baba hangisi?
Anne babalar burada.
Yanlarında mı?
Şunlar anne babaları. Şimdi ikincileri yumurtlayacak onlar. Yavrularını ayırdım.
Maşallah.
Burada da bir çiftim var. Bunlar da yumurtlayacak.
Arkadaşlar Murat abi sonradan başladı ama gerçekten şu sisteme bakar mısınız? Harika. yedi yirmi dört bir de müzik eşliğinde bunları keyiflendiriyor. Burası daha boş.
Orası boş. Orada bir sıkıntı yok. Şu dişim tek dişim.
Tek bir dişi.
Ayırdım, o yavrularını büyüttü. Ayırdım bir on beş gün dinlensin diye.
Ee,
Şu erkeğimin burada yavrusu var. Yeni çıkmış. yedi sekiz tane yumurtası vardı.
maşallah. Bu da güzelmiş bak.
dört, üç yavrusu çıktı. üç diğerlerini bekliyorum.
Arkadaşlar mamaları falan her şey özel, şu folluk sistemleri falan. Yuvalıklar harika ya. Burada da bir tane yeşil var.
Orada da bir çift, o da çift yumurtaya yatıyor. Bak şuradan <laughs> yumurtladılar.
Yumurtladılar mı? Aha çıktı dişi.
Görüyor musun?
Aa, yumurtalara bak, küçücük.
Evet. Hı. Üçüncü, dördüncüyü yumurtlayacak.
Bak sırtı şişmiş.
Hı hı.
Ne veriyor? Bunlardan yavru aldın mı?
Evet, tabii oradaki üç tanesi bu dişinin yavrusu. Erkeğini sonradan değiştirdim de.
Ee, vallahi sistem süper. Arkadaşlar yemlikler yerleri ayrı. Koltukları var, oturup kendine oh kafayı dağıtacak. Şu an bir, iki, üç takım mı var muhabbetlerden?
Üç, dört, beş takım var.
beş takım var.
Beş takım var.
Mamaları kaç günde bir yapıyor Murat abi?
Mamaları iki günde bir veriyorum.
İki günde bir.
İki günde bir ama yavruları çıktığı zaman her gün veriyorum mamalarını.
Yavrular çıktığı zaman her gün.
Her gün, evet.
Maşallah. Bunlara bak ya.
Şimdi bir de sıkıntım var. Şu an çıkan yavrular daha bu sene satmayı düşünmüyorum.
Aha.
Bu sene damızlığı arttırmayı düşünüyorum. O yüzden kendi yavrularımdan damızlık yapmayı düşünüyorum. Yani bir sekiz on çift daha damız, damızlığa atacağım yavrularım olursa o zaman rahatlar.
Yavrulardan.
Ondan sonra satma aşamasına geçeceğim inşallah.
Daha yeni ama ilk etaptakileri sattın.
Yani ya tabii onları onları mecburen sattım. Ee, Bu sistemi kurabilmek için onları satmam gerekiyordu.
Doğru.
Yani yoksa yani bu öyle şey bir sistem değil.
Güzel ama ya.
Bu kafeslerin her biri iki yüz elli iki yüz altmış lira şu gördüğüm bir kafes.
Baksana.
Yani.
Harbiden güzel. Arkadaşlar burası eskiden videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Burada eskiden Mardinler vardı. Damızlık Mardin kümesiydi değil mi?
Ee, evet, evet.
Şimdi böyle güzel bir sistem kurdu. Işıklandırması falan, yuvalar, son sistem. Baksana bu ne oluyor abi? Bu tuz mu?
Tuz. Hı hı, tuz.
Tuz.
Bak şu tuz. Şu yumurta kabuğu, çekilmiş yumurta kabuğu. Şu da kalsiyumlu kum.
Kum.
Hı hı.
Vay be.
Bunlar, e, bunların devamlı muhabbetlerde, yavrularda olsun, anaçlarda olsun bul- bulunması gereken şeyler. Yani.
Vallahi çok iyi. Baksana.
Hı hı.
Şeyleri de dökülen kabukları da alta geliyor.
Ya bu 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 akıllı yemlik diyorlar buna. Akıllı yemlik sistemi. Üstten kapağını açıp yemini dolduruyorsun. Kabuklar olduğu gibi alttan çekiyorsun, döküyorsun.
Baksana. Süper ya.
Hı hı.
E sen yavrulara marka mı taktın, boncuk mu taktın bunlara?
Yok şey e, çapraz he, çapraz eşleştirmeyeyim diye e, yani kardeşleri birbirine vurmayayım diye şey taktım.
Kimin soyları mı? Boncuklarını.
He, boncuk taktım ayaklarına.
Vallahi güzel vermişler.
Hı.
Bunlar iki ayrı çiftin yavruları değil mi?
Tabii bunlar ilk iki ayrı çiftin yavruları. Ee, ama işte öbürleri de yumurtlamaya başladı. İnşallah çoğalacak.
Bunlar peki yavrular ne, ne zaman kızışıyorlar?
Yeşiller falan. Heh.
Kaç ay içerisinde?
Şimdi yavruların daha dişi mi erkek mi oldukları belli değil. Ha, gaga üstleri kahverengi olanlar er, e, dişi olacak.
Nereden anlıyorsun onları?
Aynen bak şu şekil mavi olanlar erkek olacak.
Mavi oluyorlar mı abi?
Tabii aynen öyle mavileşecek, erkek olacak.
Abi sanki bunlar takım olmuş gibi duruyor.
Ha, işte takım onlar ya, kardeş onlar.
Bak.
Yok kardeş değiller.
Baksana renkleri menkleri aynı ama ha.
Takım da işte ama aynı ama şimdi ayrı ayrı babadan onlar. E, anne anneden babadan ayrı onlar.
He, baba aynı ama.
Zaten birinin ayağında kırmızı boncuk var, birininkinde mavi boncuk var.
He, doğru. Doğru.
Onlar ayrı ama renkler aynı atabiliyor.
Birebir atmış baksana.
Hı hı. Aynen.
Şuradakiler de gerçi bak iki mavi birbirine yakın alttakiyle beraber bak.
Evet. Bak şimdi şu alttaki çiftin bak şu sarım daha yeni kızışmış yavru. Bak gagasına bak, kahverengi görüyor musun?
Daha yeni kızmış. He. Aynı.
He. He, burnu e, kahverengi.
Burnu.
Burnunun üstü kahverengi olanlar dişi, mavi olanlar erkek.
Bunlar şimdi yeni deniyorsun yani değil mi?
Yani
Bakayım yavrulara bakacaklar mı bakmayacaklar mı?
yani eh.
Bir de bunlar eşsizken de yumurtluyor abi.
Şey, o yumurtlasa bile döllenmediği için boş çıkıyor yumurta.
Boş.
Hani güvercinlerde olduğu gibi yani.
Ya ben pek muhabbetten anlamıyorum ama yerleri falan gerçekten çok iyi ya. Şuraya baksana, normalde iki çift koyacağım bir yeri kocaman, yani buraya rahatlıkla on beş yirmi tane bile girer. Çok büyük kafesler. Üretim için mükemmel. Hepsi rakamlı. Yumurtalıkları falan. Sistem güzel. İnşallah ilerleyen zamanlarda çoğalttın mı izleyicilerimizden isteyen olursa o zaman
Yani şey de yapacağım daha şimdi dışarıdaki benim güvercin salmasını da yapacağım. Yazın yavrular komple serbest vaziyette o salmada olur gezecekler.
salmada gezecekler. Çok iyi.
Yani
Görüyorsunuz arkadaşlar, sizlere böyle güzel muhabbetler. İnşallah bunlar iyicene çoğaldığı zaman sahiplenmek isteyene o zaman sahiplendirebiliriz. Tabii ki şu an değil.
şu an değil.
Daha yeni yeni yumurtluyorlar. Ki hani yıllardır üretim yapan da Allah nazardan saklasın Murat abi çok güzel oturttu bir anda kısmetine.
Evet.
Hani yavru almasında sıkıntı olmadığı damızlık oldular değil mi?
Evet, evet. <clears throat>
Daha ne olsun ya.
Yani.
Vallahi. Süper ya. Şu yeşili çok güzel, hoşuma gitti.
Ha, bak onun dişisi de çok güzel. O da yumurtada yatıyordu. Bak görüyor musun?
Aa, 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 şuna bak. Harbiden güzel. Kaç tane yumurtlamış?
Beş tane.
Beş tane yumurta var.
Hı hı.
Bak bak bir de yumurtalarını açtığın zaman kalktı bak, geldi hemen girdi.
E, hemen kalktı, hemen gelip girer. Şey yapar.
Helal olsun.
Erkek zaten bunlar da erkek yumurtaya yatmaz.
Sadece dişi yatıyor.
Sadece dişi yaparlar. Erkeğin görevi yemi yer gider dişiye kusar.
Vay be. Meziyete bak sen ya.
Aynen.
Bizim kuşlardan kat kat farklı bunlar ya. Normalde bizim hani güvercinlerde dişi erkek sırayla yatar.
Sırayla yatar. Bunlar da öyle değil.
Ama şunlar şu ispinoz mispinoz dediklerin gökkuşakları çok güzel ya.
Hı hı. Evet.
Renklerine baksana.
Ya işte bunun üretimi çok zor Mehmet. Bunlar kolay kolay üreyen kuşlar değil. Yani zebralar çok basit.
Tamam.
Üremesi, yavruya falan da çok iyi bakıyorlar.
Hı hı.
Ama bunlar yavruda sıkıntı. Ben mesela ilk ağız yavrularını öldürdüler, bakmadılar. Şimdi bunların yumurtasını zebraların altına süreceğim. Zebraları bakıcı yapacağım yani.
He, bak mantıklıymış ama bak.
He. Yani <clears throat> o yüzden şey ayırdım ki aynı zamanda eşleştireyim.
İki ta- bu boşta kaldı erkek.
He, o erkek erkek.
Çıkacak yavrulardan artık değil mi?
Tabii çıkacak yavrulardan ona da bir eş atacağız.
Ama bunun rengi de daha güzel. Kanat üstleri falan.
E tabii. Ya çok güzel renkleri var bunların. Şimdi mesela bunlar iki böyle takım ama bunlardan ne renk çıkacak yavru belli olmuyor. Komple kırmızı çıkabilir mesela. Mor çıkabilir. Anladın mı?
Baksana.
O göğsündeki koyu sarı gibi çıkabilir.
Ma- mor.
Yani he yani işte ne çıkacağı belli değil yani o yüzden.
Baksana morluğu çok güzel ya. Harbiden.
Hı hı.
Bununki biraz daha açık. Bu dişi olan.
O biraz daha dişi olan silik biraz daha.
Ama oturtuyorlar tabii.
Bizim tabirimizle. E tabii şimdi erkek baskın olduğu için mesela çıkacak yavruda yavruların kafaları daha kırmızı olur. Anladın mı? Ya da kanat üzerlerine kırmızılık verir.
He.
Aynı bunun gibi bak buna siyah vermiş kafaya mesela. Bu tüyü de daha tüyünü tam şey yap.
Aynen öyle. Peki tüyden sonra değişmez mi bu daha?
Yok değişmiyor. Renk oturdu mu aynı kalıyor.
Aynı kalıyor. Bir daha değişmez.
Değişmiyor. Anca yavru zamanında renkler değişiyor.
Vallahi bunlar zebralar da ilk defa duydum ha.
<laughs>
Zebra.
Evet.
Altta hem yavru var hem bir tane de oğlu mu artık ne çıkacak?
Aynen. Kız alttaki dişi.
Dişi mi?
Dişi yavru da dişi, o da annesi zaten yanında.
He, bak ne güzel. Gagası turuncu.
Turuncu evet.
Çok güzel maşallah ya.
Bunlarda da dişiler mesela böyle düz oluyor. Erkeklerin de yanakları kırmızı oluyor. Bak görüyor musun erkeği?
He, turuncu onun da yanağı bak.
Heh, heh, turuncu yanaklı oluyor.
Hiç yerinde durmuyorlar Murat abi bunlar ya.
Aynen.
Maşallah. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.